Hiç konuşmuyorsun.
Ha?
Hiç konuşmuyorsun diyorum.
Ya vallahi aşkına gecenin bu saatinde ne konuşayım? Zaten sabah köründe kaldırdı öyle.
Ya sana da hiç iyilik yaramıyor Zühtü Balaban. Kafan dağılsın diye aldım ama getirdim işte.
Ya tamam kafam dağılsın da ben ne anlarım arkadaş yaban domuz avlamaktan. Gerçi domuz esas başka yerde. Bu benim kızın peşindeki domuz var ya, onu bulup onu vuracaksın.
Ya niye domuz diyorsun adama? Ha? Belki iyi biri, belki kızını seviyor.
Bana bak, sen bir şey biliyor da bana söylemiyorsan var ya...
Yahu yok bilmiyorum.
Yalancının.
Tövbe tövbe. Ya sen 5 yaşında mısın Zühtü Balaban? Belki diyorum, belki. Belki kızını seviyor, belki Şirin de onu seviyor. Ya belki yarın öbür gün damadın olacak. Domuz demenin ne alemi var?
Sen kimin tarafını tutuyorsun ya? Kimin yanında? Ben anlamadım ki. Vallahi gözüme yaban domuzu gibi gözükmeye başladın, sıkarım ayağını iki tane.
Aa, seninle de konuşulmuyor be, ne halin varsa gör. Hadi be.
Ya ihtiyar bak. O domuzun kim olduğunu bilip de bana söyle.
Domuz nerede? Aa! Vurdun.
Şahin, oğlum vurdum da ne vurdum lan? O domuz ah mı dedi bana?
Allah! Kalk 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 kalk. Yavaş yavaş yavaş.
Ne oldu? Ha? O korkutma beni ya.
Zühtü burada bir karartı var Zühtü.
Vallahi.
Aa, Zühtü, Zühtü. Zühtü adam vurmuşsun Zühtü. Ay ay.
Ya domuz dedi ya. Domuz dedi. Yaşıyor mu?
Bir dakika. Yok Allah'ım yarabbim.
Ah, ay, sen beni mahvettin. Yemin ediyorum beni mahvettin. Ya madem emin değilsin niye bana domuz diye işaret ediyorsun?
Ya ne yapayım be, domuz sandım. Sen de ne diye hedefi görmeden ateş ediyorsun?
Sen benim başımı yedin. Senin de başını yiyenler bol olsun inşallah.
Ya bu nasıl beddua be?
Şahin gözünü seveyim. Şu kafayı yemek üzere bir çare bul, bir şey düşün.
Bak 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 bak. En iyisi karakola gidelim ha. Bir ambulans çağıralım. Belki ölmemiştir.
Ya sen ölmüş dedin.
Ya ne bileyim ben be.
Bak bir daha bak. Yaşıyor mu? Ha?
Zühtü yok.
Allah'ım ben mahvoldum. Ben bittim. Beni elektrik sandalyelere koyacaklar. İdam edecekler. Müebbet hapislere atacaklar. Ben mahvoldum. Şahin gözünü seveyim. Böyle olduğu gibi bırakıp gidelim. Kim bilecek ya?
Ne demek kim bilecek? Ya ben bileceğim. Sen bileceksin Zühtü. Sonra bulamayacaklarımı sanıyorsun ha. Barış Binbaşı bu işin peşini asla bırakmaz birader. Sonunda ikimizi de yakalar.
Oğlum o da ne gıcık herif ya. Bütün işlerini bu kadar düzgün yapmak zorunda mı? Oh bana bak.
Şahin gömelim. Gömelim vallahi üstüne çıkar iki tepiniriz. Birkaç tane de çalı çırpı dikeriz kimse anlamaz.
Zühtü sen iyice sapıttın.
Sapıttım tam anasını satayım. Katil olan benim. Senin tuzu kuru. Çak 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 konuşuyorsun.
Ya ne demek be? Bu işin içinde ben de varım Zühtü. Bak, bak Zühtü, sonuna kadar yanındayım.
O zaman bir çare bul, bir şey söyle.
Zühtü, bu adam Nizamoğlu'nun adamı olamaz mı?
Vallahi bravo. Evet. Olabilir. Helal olsun sana kardeşim ya. Eğer Nizamoğlu'nun adamıysa problem yok. Onda adam çok, bir tane eksik sen olur.
Saçmalama be adam. Onu demiyorum ben. Bu adam kimdir? Neyin nesidir? Neyin fesidir? Bir ailesi var mı? Buralardan mı? Onu demeye çalışıyorum. Dur dur. Ne olursun. Ne olursun kafam karıştı. Bir dakika. Sakin. Sakin. Zühtü. Bak kardeşim. Biz en iyisi Nizamoğlu'na gidelim. Ha? Bunu da sırtına al gidelim. Saçmalama be adam. Bırak şunu. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah. Ah neler geldi başımıza ya Rabbim. Yürü şimdi. Nizamoğlu. Nizamoğlu. Kurban olayım yardım et. Yardım et Nizamoğlu. Yardım et.
Hayırdır?
Nizamoğlu.
Hayırdır?
Ben adam öldürdüm. Ben katil oldum.
Ne?
Nizamoğlu. Beraber ava gitmiştik. Çalıların arasında bir çıtırtı duydum.
Ya domuz dedi. Domuz dedi, azmettirdi beni. Ben de yapıştırdım kurşunu. Ben bittim. Ben mahvoldum. Vah benim başıma.
Adam ne durumda?
Ya Nizamoğlu katil oldum diyorum. Adam öldü zaten. Onu boş ver. Sen benimle ilgilen. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl kurtulacağım ben?
Tamam.
Ne yapacağım?
Hele bir sakin. Sakin. Bir hal çaresi bulunur elbet.
İşte o çare ne? Gözünü seveyim bir şey yap, bir şey söyle. Ne yapacağım ben? Bittim ben ya. Mahvoldum ben ya.
Olan olmuş Zühtü. Yapacak bir şey yok. Tek yol Barış binbaşılara haber vermek.
Ya vallahi Barış Binbaşı beni zindana atar. Elektrikli iskeleye oturtur. Ben bittim ben.
Sakin. Sakin. Sakin.
Eyvah abla, bu hafta yine size ilginç bilgiler hazırladım. Sen de dinle benim bak, çok ilginç şeyler. Tamam Tuğra, dinliyorum. Dünya nüfusun %7'si solakmış, biliyor musun? Sol elini kullananlar yemeklerini ağzın sol tarafıyla çiğniyorlar. Sağ elini kullananlar da yemeklerini sağ tarafıyla çiğniyormuş.
Ben de demin onu yapıyordum. Çocuk da görüyor. Ne yapıyorum ben diyorum ya. Ay, Ebru sakin ol. Ben de hemen bir şey söyleyeyim, test ederim. Başka neler var Tuğracığım?
Ayrıca insanlar gözleri açıkken hapşuramazlarmış, biliyor musun? Hapşa, hapşa. Çok yaşa Berin. Gerçekten hapşırmadım ki Tuğra.
Ergün?
Gözlerim açıkken hapşırabiliyor muyum onu denedim.
Efendim aşkım?
Ağlıyor musun sen?
Yok ya, ne ağlaması? Gözlerim kızarmıştır da ondan olmuştur.
Böyle her dediğimi denersen işini...
Ergün.
Hapşırdım ben.
Neyin var canım senin? Ne oldu?
Ya aşkım, şu Zühtü'nün bana verdiği çayı içmeye başladığından böyle garip bir şeyler olmaya başladı bana. Ha, yan etkisi mi var nedir anlamıyorum ki yani. Ne zaman bir çocuk görsem sürekli ağlamaya başlıyorum.
Kıyamam sana ben. Çok mu içtin?
Bir sürahi.
Ne? Bir günde mi?
Ya ne yapayım ya, ben bu gece hazırlanmak için neler yaptım. Barış Binbaşılar gittiğinden beri ilk defa yalnız kalacağız. Çocuğumuz olsun çok istiyorum Demet.
Canım, tamam. Ben de çok istiyorum. Ama akşam akşam beni korkutma ya.
Yok kapı değildir aşkım. Vallahi bak açmayalım giderler.
Ergün.
Ya bak. Tamam ayrılma bir yere, bak hemen geliyorum.
Tamam.
Komutanım.
Ergün, Zühtü birini vurmuş. Hazırlan da gidip bakalım.
Emredersiniz komutanım. Hemen geliyorum.
Kimmiş?
Barış Binbaşı.
Ne diyor?
Zühtü birini vurmuş.
Ne? Birini mi vurmuş?
Evet. Bir sürahi çay boşa gitti.
Kapat. Götürün.
Kimlik çıkmadı üzerinden, bir tek telefon. Kimdir nedir karakola gidince öğreneceğiz.
Benim durumum ne olacak şimdi komutanım?
Yasal prosedür neyse onu uygulayacağız Zühtü.
Ama vallahi kazayla oldu ya. Bak bu ihtiyar da yanımda şahit.
Evet komutanım doğru söylüyor.
Kazayla olduğuna eminim Zühtü. Ama adam ölmüş.
Peki bu işin cezai karşılığı nedir komutan?
Taksirle adam öldürmenin cezası ihmal durumuna göre 6 yıla kadar çıkar.
Ne? 6 yıl mı?
En az 2 yıl.
Şahit 2 diyor. 2 yıl diyor ya. Oğlum ben bittim. Ben mahvoldum. Vallahi mahvoldum.
Allah kurtarsın Zühtü.
Eyvallah başçavuşum, sağ ol.
Ya Zühtü, bir şey soracağım.
Hı.
Senin şu verdiğin çayın yan etkisi falan var mı?
Olmuyor ama böyle başçavuşum çay may diye ya. Koyun can derdinde, kasap mal derdinde yani.
Doğru, haklısın.
Gel Şahin gel. Gördün mü bak neler geldi başıma ya.
Ah be kardeşim. Ah be Zühtü. Yaşanacağı varmış demek.
Ne yaşanacağı varmış ya? Hepsi senin yüzünden. Beni ava götürmeseydin bütün bunların hiçbiri olmayacak.
Ya nereden bileyim ben? Bilsem götürür müydüm? Ya gerçi Zühtü, o adamın da gecenin bir vakti orada ne işi vardı anlamadım.
Ya bana bak, belki adamı ilk olarak ben vurmamışımdır. Başka biri vurmuştur.
Zühtü, adam ölürken ah dedi.
Aa, doğru diyorsun. Şimdi bunun yakınları vardır değil mi? Çoluğu çocuğu, karısı marısı. Onlara da çok yazık oldu ya.
Ha, tamam. Bak işte ilk defa doğru bir söz söyledin.
Ya ben neyin peşindeyim? Sen iyiden doğrudan bahsediyorsun.
Ya Zühtü ne yaptın?
Ha, ilk oldu.
Niye vurdun adamı?
Hoş geldin. Ya bu Şahin denen gereksiz ihtiyar beni ava götürdü.
Tövbe estağfurullah.
İşte ben de ortaya uyuklarken muyuklarken bu aniden domuz deyince heyecanlandım. Bam! Çektim mermiyi. Bir baktım çalıların içinde ben herif dolaşıyormuş. Aa diye yattı oraya. Öldürdüm, katil oldum ya.
Allah Allah. Şahin Efendi siz gidin, ben ilgilenirim.
Tamam yüzbaşım.
Tamam Şahin Efendi sen git. Arkadaşım burada hapishanede inim inim inlerken sen git evde horul horul uyu Şahin.
Hey Allah'ım ya Rabbim.
Şahin giderken kızı haber ver, beni merak etmesin.
Tamam haber veririm.
Yok yok Şahin sen giderken kızı haber verme. O zaten benim avda olduğumu biliyor, sabah kadar bekler. Sabah söylersin, panik yapmasın.
Tamam merak etme ben ilgileneceğim. Tamam. İyi günler yüzbaşım.
Ya Yiğit yüzbaşı. 2 yıldan 6 yıla kadar diyorlar. Ben artık kızımı hep bu parmakların arkasından göreceğim.
Tamam sakin ol, sakin ol.
Komutanım, Barış Binbaşı'ya söyleseniz, istihbarat topluyor bize Zühtü deseniz belki bir faydası olur ha.
Zühtü, o iş başka, bu iş başka. Kanunlar karşısında herkes eşittir.
Ya siz yine de bir söyleseniz ya belki bir işe yarar.
Hiçbir şey değişmez. Soruşturma normal seyrinde giderken bir anda seni bırakırlarsa daha çok dikkat çeker.
Ay o zaman ben mahvoldum komutanım, yandım.
Sakin ol, sakin ol.
Kızım, sen şimdi benden sonra o hamamı tek başına işletemezsin. İyi bir müşteri bulursan hamamı sat. Ama mümkünse eve dokunma. Orası babamdan yadigar bana. Sonra o hamamdan aldığın parayla kendine yeni bir hayat kur. Artık evlenir misin? Çocuklara mı karışırsın? Benim ömrüm yeter de senin mürvetini görebilir miyim bilmiyorum. <laughs>
Sen de ne yaptın be Zühtü? Gözünü seveyim 2 dakikada arabeske bağladın.
6 yıl diyorlar, 6 yıl. Şaka mı ya?
Yahu en fazla 6 yıl diyorlar.
Sen sus. Sen bir kere hiç konuşma. Başıma ne geldiyse senin yüzünden geldi. Ben senin yüzünden kızımın mürüvvetini göremeyeceğim ihtiyar.
Babacığım, sakin olayım, mantıklı düşüneyim diyorum ama hiç yardımcı olmuyorsun bana. Görürsün mürvetimi, merak etme.
Bak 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 ağzıyla diyor ya. Mürüvvet diyor ya. Bak kızım biri varsa bana söyle, benden saklama.
Yok ama olursa da sen çıkana kadar beklerim, tamam mı? İyi bir avukat bulmamız lazım babama. Yardımınıza ihtiyacım var.
Yanındayız kızım, sen hiç merak etme.
Aa, bak Şirin, hatta benim tanıdığım biri var.
Sen yardım etme, senin yardımını istemiyorum. Sen kızımın da başını belaya sokarsın.
Biz en iyisi gidelim, sakin sakin düşünelim. Bu iş burada olmayacak belli.
<laughs> Şirin, kızım. Beni unutma olur mu? Ara sıra bana temiz don getir. Hani şu beyaz donlardan.
Of, of.
Oo, geçmiş olsun Balaban.
Hastayım, hoş geldin ya. Bak işte görüyorsun başıma neler geldi.
Çözülür o olay, çözülür. Sen beni dinle.
Ne çözülür Allah aşkına? Katil oldum ya. Adam öldürdüm.
Ya bir bildiğim var da söylüyorum, merak etme sen. Sen sağlığına dikkat et yeter. Stres falan kalbe zararlı biliyorsun. Tam o yaşlardasın.
Ne varmış şimdi yaşında yaş maş karıştırıyorsun ya.
Tam kalp krizi yaşları işte. Sağlığına dikkat edeceksin sen bu yaşta. Stresten uzak dur ya. Maazallah sana bir şey olsa bütün kasaba Balaban hamamsız ne yaparız biz?
Ya, Balabandan bol ne var? Bir Zühtü gider bir başkası gelir.
<laughs> Ya ne abarttın ya Balaban. Madem öyle, senin şöyle keyfini yerine getirecek bir şeyler söyleyeyim sana. Hani şu sana bahsettiğim kız vardı ya.
Hı hı.
Konuştuk biz onunla.
Oo, hayırlı olsun. O da hoşlanıyor muymuş senden?
Ya hoşlanmak ne kelime. Aşığız birbirimize, aşık.
Vay, o derece yani.
O derece.
O zaman kimlerdenmiş bu, kimin kızıymış?
Vallahi bilmiyorum. Daha o konulara gelemedik açıkçası.
Hayda. Adı da mı yok ya bu kızın? İsmi neymiş?
Şirin.
Şirin.
Çok güzel değil mi ismi?
Sen bunu biraz bahset bakayım, nasıl bir kız bu?
Vallahi çok tatlı, çok güzel. Adı gibi Şirin işte.
Adı gibi Şirin.
Böyle konuşurken sanki gözlerinin içi gülümsüyor sürekli.
Konuşunca gözlerin içi gülümsüyor.
Ama sinirlendiği zaman da var ya, gözlerim böyle çakmak çakmak. Allah muhafaza yanına yaklaşmayacaksın.
<laughs> Gözleri çakmak çakmak.
Aynen öyle.
Bu kız hani şu teröristlerin kaçırdığı kız mı?
Ta kendisi. O günden beri görüşüyoruz kendisiyle. Ya Balaban, sen tanıyor musun bu kızı?
Tabii tanıyorum. Benim kızım o. Yemin ederim o saçlarını tek tek yolarım senin. Aslı ben dinlemem. Anladın mı? Çekil buradan. Defol. Gözüm görmesin. Gebert.
Komutanım hayırdır, nereden böyle? Yüzünüz bembeyaz olmuş.
Şirin Zühtü Balaban'ın kızıymış. Niye söylemiyorsun bana?
Ha, vallahi ben bilmiyordum komutanım.
Şirin Zühtü Balaban'ın kızıymış.
Evet. De. Sizin ne işiniz var komutanım Şirin Balaban'la?
Aa, yoksa Şirin'e sana aşık olduğum yazılı kağıdı veren siz misiniz?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Kerem gelsene bir.
Emredersiniz komutanım.
Yengen seni bekliyor. Mesaiden sonra Alper'i kontrole gidersin, tamam mı?
Emredersiniz komutanım. Şirin Zühtü Balaban'ın kızıymış.
Babacığım. Öyle üzgün bakma. Bak sana kurabiye yaptım. Üstelik güzel haberlerim de var. Avukat tuttuk.
İstemez. Ben artık buradan çıkmak istemiyorum.
O ne demek öyle ya?
O ne demek öyle? O ne demek öyle? Sen onu git Kerem Asteğmen'ine sor. Demek aşıksınız ha birbirinize. Hiç öyle bakma yüzüme. Ben aslında bir süredir farkındaydım. Cebinden bir kağıt çıktı. İçinde de ben sana aşık oldum yazıyordu. Demek aşığın Kerem Asteğmen'miş. Hey, artık ben içerideyim nasıl olsa. Kerem Asteğmen terhis olunca sen de çeker gidersin Elmalı'dan onunla beraber.
Baba yok öyle bir şey. Ben seni bırakıp hiçbir yere gitmem.
Yok vallahi hiç dert değil yani. İşte görüyorsun ben burada oturuyorum, bir yere gitme şansım yok. E bu tabii senin için çok iyi. Canına minnet. Dışarıda artık Asteğmen'inle beraber rahat rahat görüşürsün küçük hanım.
Şirin Hanım.
Evet. Konuşmuşsunuz babanızla. Tamamen yanlışlıkla. Gerçekten tamamen yanlışlıkla oldu.
Doktor, gözün aydın, sana hasta çıktı.
Ya komiserim iyiyim ben. Bir şeyim yok benim.
Sus hadi sus. 10 metreden duydum sesini. Burktun işte bileni. Doktor.
Tamam alalım böyle.
Komutanım bir merhem sürsek yeter. Öyle abartılacak kadar bir şeyim yok.
Karışma sen. Doktor ne diyorsa o.
Aynen karışma sen doktor işine. Geç. Hadi bakalım.
Çıkaralım botunu.
Çıkaralım botu. Komutanım siz evli ya da nişanlı değilsiniz değil mi?
Hayır.
Güzel. Sevgili falan?
Hayır, ne oldu?
İyi, daha güzel.
Kendisinin baldızı var da herkese yem olmaya çalışıyor. Kendisi bizim mahallenin çöp çatanı olur.
Öyleyim, uyum kursun.
Uzan Caner.
Uzan Caner.